Türkiye stratejik olarak önemli bir konumda bulunmaktadır. Kıtalar arası geçiş noktası olması yanında önemli ülkelere komşudur. Bu önemli ülkeleri eğlenerek öğreneceğimiz yarışmaya başlayalım. İyi eğlenceler. Ülkemizin güneyinde bulunan bu ülkenin başkenti Şam'dır. En uzun kara sınırımız bu ülke iledir. Yüzölçümü Türkiye topraklarının dörtte biri kadardır. En büyük şehirleri Halep, Lazkiye, Humus'tur. Nüfusu on sekiz milyon civarıdır. iki bin on yılından beri iç savaş devam etmektedir. Bu hangi Başkenti Tiflis'tir. Türkiye'nin Azerbaycan ve Kafkaslar kara ulaşımı bu ülkeden sağlanmaktadır. Eski Sovyet Cumhuriyetlerinden biri olan ülke, daha sonra bağımsızlığını ilan etmiştir. Ülkenin batı sınırını Karadeniz belirler. Bu hangi komşu ülkemizdir? Ülkemizin batısında yer almaktadır. Başkenti Atina'dır. İkinci büyük şehri Selanik'tir. Çok sayıda adaya sahiptir. Ege Denizi'nde kıta sahanlığı nedeniyle yıllardır Türkiye ile sorun yaşamaktadır. Bu hangi komşu ülkemizdir? Ülkemizin kuzeybatısında yer almaktadır. Başkenti Sofya'dır. Türkiye'nin Avrupa Birliği ülkeleriyle karayolu ulaşımı bu ülkeden sağlanmaktadır. Yaklaşık beş yüz yıl Osmanlı tarafından yönetilmiştir. Ülkede Osmanlı döneminden kalan çok fazla tarihi eser bulunmaktadır. Bu hangi komşu ülkemizdir? Türkiye'ye komşu olan ülkeler sekiz tanedir. Suriye, Irak, İran, Nahçıvan, Ermenistan, Gürcistan, Bulgaristan, Yunanistan. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.